Selamünaleyküm arkadaşlar. Karayılan Mahallesi'ndeki evimizin arkadaşlar burası da dış cephesi. Alt katın ve üst katın kapıları ayrı ayrı. Üst kat 3 oda, alt kat 2 odalı arkadaşlar. Bu şekilde uygun ev isteyenler için fırsat ilanıdır arkadaşlar. Şimdiden yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Herkese hayırlı ve bereketli günler dilerim. Hoşça kalın. Doğalgaz kutusu da arkadaşlar kapının önüne çekilmiş görmüş olduğunuz gibi. Alan kişi doğalgazını da çekebilir. Herkese hayırlı günler dilerim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Gaziantep Şahinbey Karayılan Mahallesi'nde satlık iki katlı 65 metrekare, üstü 3 odalı, altı 2 odalı ev arkadaşlar. Şu an evimizin ikinci katındayım. Buradan girdiğimiz zaman burada sağda bir odamız var arkadaşlar, yoldan cephede. Böyle küçük ama kutu gibi güzel temiz bir ev arkadaşlar. Zeminimiz komple karo döşenmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Buradan girdiğimiz zaman bir oda da tam bu odanın karşısında bulunmakta. Odalar kare şeklinde arkadaşlar. Odaları güzel. Küçük ama kutu gibi. Fiyatımız arkadaşlar 900 milyardır. Bu şekilde Karayılan Mahallesi'nde Lale Pide Fırın'a yakın konumda arkadaşlar. Burası ikinci katımızın mutfağı. Gördüğünüz gibi mutfağımızın duvarları komple fayans. Duvardan duvara fayans yapılı. Küçük ama havadar bir ev arkadaşlar. Burada solda lavabosu var. Küçük bir evim olsun, kiradan kirpiden kurtulayım diyenler olsun. Burası banyosu arkadaşlar. Burada da üçüncü odası. Buranın fiyatı arkadaşlar dediğim gibi 900 bin lira.